Ene melekun müvekkelun bir rahmeti. Altıncı kat semada görevli melek der ki ben rahmetle görevli meleğim. Emerani Rabbi en la ed'a amelehu yucavizuni. Rabbim bana emretti. Merhametsizlerin ne kadar iyi ameli olsa da buradan ileri geçirmeyeceğim. Onu buradan döndüreceğim, geri sahibinin suratına çarptıracağım. Ve yas'adul hafazatu, hafaza melekleriyle semâ sâbi'ati. 7. kat semaya kadar şimdi ilk olarak bir adamın ameli çıkacak. 6 kattan kurtardı. Bi ameli abdin min salatin ve savmin ve fikhin ve ictihadin ve vera'in. Adamın namazları var, oruçları var, fıkıh ilmi var. Çok ibadette gayretleri var, takvalığı var, haramlardan da sakınıyor, şüpheliden de kaçıyor. Leha deviyyun kedeviyyin nehli ve dav'u kedav'iş şemsi. Arı o amelleri böyle kovanındaki arılar gibi uğul uğul uğulduyor. Güneş gibi amelleri parlıyor. Ma'a telâtetu alâf melek. 3000 melek o amellere refakat ediyor. 3000 melekle beraber gidiyor. Feyucavizûne bi'âle semâ sâbi'ati. 7. kat semaya kadar geliyor. Fekûl lehumul melekul müvekkelu biha. Görevli melek diyor. Kıfû vadribû bihâzel amel vece sahibihi vekfulû alâ kalbihi ve ekfilû alâ kalbihi ene ahcubu an rabbi kulle amelin lem yurad bihi rabbi innehu kâne ya'melu li gayrillah innehu arâde bi rif'aten indel fukaha ve zikran indel ulemâ ve sıyten fil medâini. Vay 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 vay. Emerani rabbi en lâ amelehu yücavizunu ilâ gayri ve kullu amelin lem yekun lillahi teâlâ hâlisan fehuve riyâun. Allah'ım ya Rabbim, biz nereden geçireceğiz bu amelleri biz? Hangi teftişten selametle geçireceğiz? Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Rezil olacağız ahirette ya. Durun bu ameli, sahibinin suratına vurun. Bunun kalbini de mühürleyin. Allah Allah. Ben görevliyim. Rabbimin murad edilmediği, Rabbimin rızası kastedilerek yapılmayan bütün amelleri Rabbimin huzuruna çıkartmayacağım. Bu adam bu kadar iş yaptı ama Allah için yapmadı. Ya fıkıh ilmini artırdı, fıkıh alimleri arasında üstün olayım diye. Diğer alimler katında şanım olsun diye. Bütün şehirlerde itibarım yayılsın diye yaptı. Vay! Rabbim bana emretti, bunun amelini ileri geçirmeyeceğim. Allah için halis, karışıksız olmayan her amel riyadır. Melek böyle söylüyor. Bu ne olacak şimdi ya? Bu gösteriş, kim kurtulacak bundan? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ittekuş şirkel asgar, küçük şirkten sakının. Kâlu ve meşşirkül asgar, ya Resulullah küçük şirk nedir? Kâle riyâ'u, gösteriştir buyurdu. Eşşirkü ehfâ Min debibin nemleti ale's-sahrati's-samma fil leyleti'z zalma. Karanlık gecede koca bir düz taşın üzerinde gezen karıncanın ayak sesinden daha gizli şirkler benim ümmetimin kalbinde gezer. Aman ya Resulallah, o kadar gizli şirkten biz nasıl sakınacağız? Buyurdu ki size bir dua öğreteyim, 3 kere okursanız hepsi gider. Allahümme inni a'udhu bike min en üşrike bike şey'en ve ene alem ve estağfiruke limâ la alem inneke ente allamul guyub. Ya Rabbi, sana bile bile bir şeyi ortak koşmaktan sana sığınırım. Bilmeden bir şey kalbime girdiyse gösteriş, ondan dolayı da af isterim. Sen bütün gizlileri hakkıyla bilensin. Eyyühen nâsittekû hâze şirk. Ey insanlar, bu şirkten sakının. Fe inne ihfâ min debîbin neml. Karıncanın depreşmesinden daha gizlidir. Dediler ki ya Resulallah, bu kadar gizli şeyden biz nasıl sakınmayı becereceğiz? Kâle bunu kûlû. Söyleyin. Allahümme innâ ne'udhu bike. Bunu söyleyin. Dedik ya Resulallah, bu nasıl şirktir ki? Biz Allah'tan gayrine puta tapmıyoruz ki. Efendim ey Sıddık, anan seni yitirsin de ağlasın. Öyle şaka takıldı ona. Şirk karıncanın ayak sesinden daha gizlidir. Ama ben sana bir söz öğreteceğim. Şirkin büyüklerini de giderecek, küçüklerini de giderecek. Buyur bana öğret dedim. Efendimiz buyurdu ki tekûlü kulle yevmin selâte merrat. Bunun kaynağı Ebu Ya'la'ymış. Her gün 3 kere söyleyeceksin. Ben de unutuyorum bunu ya. Her gün 3 kere söyleyeceksin. Ne söyleyeceksin? Allahümme ne'udhu bike en üşrike bike şey'en ve alem ve estağfiruke limâ la alem. Bu kadar. Manasını da yazdım buraya. Ey Allah, ben bile bile sana bir şey ortak koşmamdan sana sığınırım. Bilmediğim şeylerden dolayı da senden mağfiret talep ederim dersin. Resulullah öyle öğretti sallallahu aleyhi ve sellem. Bak 7. kat semadan amellerimiz aşağı inme tehlikesi var. Oraya kadar atlatsak bile oradan aşağı riya girer. Allah muhafaza etsin.